Arkadaşlar ben Koray. Yine bir kümes açılımına sizlerle beraberiz. Çıkarayım şunları. Erkek yatıyor yumurtaya. Evet arkadaşlar, size bir sürprizim var. Kuş çektim burada. Şimdi gösteriyorum. Evet arkadaşlar, kuş bu. Siyah beyaz. Saya gibi bir şey. Erkek olacak herhalde. Bilmiyorum erkek mi? Bu benim daha yavru burada, inşallah ölmez. Yem attım, yerleri yiyorlar. Ufak kümes şuraya koyacaktım. Kenarı. Ama atacağım bütün tahtaları oraya. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Ben şuradaki dolabı alayım. Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, kaldırdım dolabı, tahtayı falan. Hepsini. Hepsini oraya attım. Şimdi sokayım şunları. Uçurayım şu kuyruksuzla bangoyu bir kere. Şunu alalım. Uçuralım şunları arkadaşlar. Yok. Bununla kaldırıyoruz arkadaşlar. Bununla uçuruyoruz. Uçuyor arkadaşlar. Arkadaşlar indirdim. Biraz da rüzgar var, fazla dikelmedi. Bu sefer öbür siyah beyaz atacağım bunu. Bu arada arkadaşlar bir tane daha video attım. O da daha yeni yükleniyor, geliyor yani. Onu da izleyin. Yeni kümes diye. O daha yüklenmeden ben bunu çektim. Bunu da atacağım. Bu bangoların yavrusu büyüdü, yine yumurtlayacaklar. Dişlerini bu arada kanatlarını kestim. Makasla kestim. Siyah beyaz atayım. Atalım arkadaşlar şunları bir kere daha. İnşallah çatıya konmaz. Evet, konmadı.
Dün karşıdaki abinin kuşlarını çektim. Geldi buraya indi. Sonra aradı abi, benim numaramı vermiştim ben ona. Bu arada sopa düştü elime. Aradı beni. Dedi kuşum dedi geldi sana dedi. Abi dedim evet dedim geldi. Sonra geldi aldı. Abi geldi aldı. Kuşu. Arkadaşlar bakın şimdi. Kuyruksuz nerede? Evet geliyor. Ben ıslık çalıyorum biraz. Gelsinler. Evet arkadaşlar bakın. Kuyruksuz bayağı bir yuvarladı. İnşallah yakalayabilmişimdir. Yani bayağı bir yani tekerlek yaptı. Rüzgardan inemiyor. Onu söyleyeyim. Bango delirdi yine yumurtlayacak. Gel. Evet arkadaşlar böyle. Yeni kümes de böyle arkadaşlar. Yeni kuşumuz. Yavrular böyle. Yumurtalar yine tek. O yumurta tek. İkinciyi bugün çıkaracak herhalde dişi. Ben indireyim şunu şöyle arkadaşlar. Evet, çatıdan geldi erkek. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün yine böyle bir video daha oldu. Kalktı bu çatıya arkadaşlar. Ben şunları sokayım. Girsinler içeri. Niye yem attıysam zaten bunlar giriyor içeri. Atayım da yavrular yesin. Yavrular da yem yemeye başladı. Bu burada dışarı çıkmak için can atıyor. Evet arkadaşlar videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ve beğenmeyi unutmayın. Yavru da yem yiyor. Bunlar da yiyor. Evet arkadaşlar ben kaçar, bay bay.